Şimdi milli işe, ben yani usulü bozmak istemem ama yani hep de böyle mecliste bir gerginlik yaratan adam olmak da istemem. Bugünün şu dokusuna,
Çorum Belediye Meclisi'nde Başkan Yardımcısı İsmail Yağbat ile Cumhuriyet Halk Partili Tuncay Yılmaz arasında Milli Şef ve Berkin Elvan polemiği yaşandı.
yani Kurtuluş Savaşı kahramanlarından rahmetle yad edeceğimiz.
Ve orada bir hakaret yok ki. Milli şef ifadesi İsmet İnönü'nün kendi ifadesi zaten biliyorsunuz.
Şimdi efendim milli,
Belediye Meclisi'nin Ekim ayı toplantısında Belediye Başkan Yardımcısı İsmail Yağbat gündem dışı bir konuşma yaptı. Yağbat, merhum İsmet İnönü için Milli Şef sıfatını kullanınca C H P'liler sinirlendi. Belediye Grup Başkan Vekili Tuncay Yılmaz tepki gösterdi. Taş atmadı, ekmek almaya gidiyordu diyen Yağbat'ın gezi olaylarında hayatını kaybeden Berkin Elvan'ı kastettiğini belirten Yılmaz, Yağbat'a tepki gösterdi.
yani hep de böyle mecliste gerginlik yaratan adam olmak da istemem. Bugünün şu dokusuna, yani Kurtuluş Savaşı kahramanlarından rahmetle yad edeceğimiz.
Ve orada bir hakaret yok ki. Milli şef ifadesi İsmet İnönü'nün kendi ifadesi zaten biliyorsunuz.
Şimdi efendim milli, or oraya oraya gönderme yapmak.
Milli şefi ismi
Tarihçiler çıkarlar, bu konuyu e, Türk milletiyle paylaşırlar. Yok efendim Berkin Elvan'a gönderme. Bakın ölüleri biri birinden ayırırsak, evet vermiyor.
Berkin Elvan ismini falan söyleme İsmail Bey ya. Siz niye üzerinize alındınız ki?
Doğru, ekmek almaya git, ekmek almaya terör seviciliği ne kadar kötüyse bu memlekette ölmüş çocukları da birbirinden ayırmak o kadar kötüdür.
Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın ise Yılmaz'ı sakinleştirmeye çalıştı.
İsmi bir hakaret vesilesi değil. Ee, bizzat kullanılan tarih kitaplarımızda yer alan bir isim.
Doğru ama işte İsmet Bey'e laf edecek en son kişi İsmail Bey'dir. Çünkü onun yaşı kadar, yaşadığı gün kadar ömrü cephede geçmiş bir adamdır. İsmet İnönü Sayın Başkanım.
Orada bir söz falan yok. Bir tarihi tespitte bulundu İsmail Bey.
Evet, evet.
Cevap verip cevap verip de yeni polemiklere yol açmak istemeyeceğim.
Peki teşekkür ederim İsmail Bey. Teşekkür ederim. Evet buyurun.